Askerim, ruhun şad olsun.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, kıymetli misafirler. Tarihimizin altın sayfalarında yer alan en büyük zaferlerimizden biri olan Çanakkale Zaferi'nin yüz üçüncü yıl dönümü münasebetiyle hazırlamış olduğumuz on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Programı'na hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve sonsuzluğa intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında Özlem Sultan Ozan Yılmaz yönetiminde bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Selam size ey yüce şehitler, Yahya Çavuşlar, koca Seyitler, uyuyan nice adsız yiğitler, adınızı tarihe yazmaya geldim.
Okulumuz öğretmenlerinden Volkan Karakaya'yı günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın şehit yakınlarımız, sayın müdürüm, öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Şehitler Yuvası Süleyman Demirel Anadolu Lisesi'ne hoş geldiniz. Şehit yakınlarımızın olduğu böyle bir orta, ortamda ki onlar şehitliği edebi metinlerden, şiirlerden, ağıtlardan değil, ta yüreklerinin en derininde yaşayarak öğrenmiş kişilerdir. Onların yanında şehitler hakkında konuşmanın oldukça zor bir görev olduğunu baştan belirtmek isterim. Sizlere Arif Nihat Asya'dan veya Mehmet Akif'ten şiirler okumayacağım. Özlü sözler de söylemeyeceğim. Birazdan izleyeceğiniz öğretmen ve öğrencilerimizce hazırlanan programda mutlaka bunlara yer verilmiştir diye tahmin ediyorum. Konuşmamda tek amacım var. Her birinin yaşantısı, hikayesi ayrı bir destan olan bu insanların sadece rakamlarla ifade edilmeleri yerine her birinin isim olarak, bir birey olarak, bir can olarak ayrı ayrı tanınmaları, hatırlanmaları ve unutulmamaları. Yani Herekol'da on yedi değil, Pilot Üsteğmen Yakup Çınar olarak, Fırat Kalkanı'nda yetmiş iki değil, Yüzbaşı Alper Kocaman olarak, on beş Temmuz'da iki yüz kırk değil, polis memuru Mehmet Akif Sancar olarak ve Zeytin Dalı'nda kırk üç değil, Astsubay Üst Çavuş Musa Özalkan olarak tanınmaları ve unutulmamaları. Bunu sağlamanın en etkili yolunun onları bizzat ve yakından tanımak olduğunu düşünüyorum. Ben de sizlere şehitliği bizzat tanımış olduğum bir şehidin destanından anlatmaya çalışacağım ki bir rakam olarak kalmasın. O da bir can olarak hep hatırlansın. O da Hendek operasyonundaki sekiz yüz on bir rakam olarak kalmasın. Üsteğmen Enes Demir olarak tanınsın ve unutulmasın. Enes okulumuz mezunu şehidimiz Yüzbaşı Alper Kocaman gibi özel kuvvetler mensubuydu. Büyük ihtimalle iki şehit birbirlerini tanıyorlardı. Bilmeyenler için mezun şehitlerimiz Yakup Çınar ve Alper Kocaman'ın okulumuzda aynı yıl, aynı sınıf, hatta aynı sırada bulunduklarını da belirtmiş olayım.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin birliği olan Özel Kuvvetler mensubu olan Enes, gerek yurt içinde gerek yurt dışında başarılı operasyonlara imza atmış bir bordo bereliydi. Enes hayata gülümseyerek bakardı. Herhangi bir zamanda dargın, üzgün veya umutsuz olduğunu hatırlayan yok. Triatlon sporcusuydu aynı zamanda. Yani yüzme, bisiklet ve koşunun aralıksız olarak çok uzun mesafelerde gerçekleştirildiği mukavemet spor dalının yetenekli bir sporcusuydu. Yorgunluk, yılgınlık bilmezdi. En dayanılmaz komando kurslarında insanların soluk alıp vermediği zorluk çektiği anlarda şarkı söylediği rivayet edilirdi. Kıbrıs'ta, Kuzey Irak'ta ve bazı gizli yurt dışı bölgelerde başarıyla görev yaptı. Kıbrıs görev sırasında Hollandalı Elyanna ile tanıştı. Arkadaşlarına Elyanna'yı sarı saçları çölden, mavi gözleri denizlerden çalıntı diye anlatırdı. Elyanna başta yüz vermedi Enes Üsteğmen'e. Malum Türk erkeklerinin tatil çapkınlıkları çok meşhurdu. Enes allem etti, kallem etti, çiçek gönderdi, hediyeler gönderdi. Şiir miir bağladı Elyanna'yı. Nişanlandılar. İzmir'de ev tutuldu. Ankara'da yaşayan annesi, babası İzmir'e geldiler. Müstakbel gelinlerinin taşınmasına, evin temizlenmesine, yerleştirmesine yardım ettiler. Düğün için o yaza niyet vardı ki çözüm süreci bitti, Hendek operasyonları başladı. Terör örgütünün bölgede yıllarca yaptığı hazırlık karşısında güvenlik güçlerimizin yürüttüğü operasyonlar çok zorlu geçiyordu. Özel kuvvetlere ihtiyaç duyuldu. Enes timiyle beraber önce Cizre'de görev aldı. Cizre operasyonunda Bixi tabir edilen ağır makine tüfek ile düzenlenen pusuya düştüler. Yaralandı Enes. Vücuduna kurşun yememişti. Fakat ağır makineli tüfeğin parçaladığı camlar yüzünün sol tarafına saplanmıştı. Özellikle sol elmacık kemiği üzerinde büyük bir cam parçası vardı. Sol gözünü bir iki santimle kurtardı. Daha barut kokusu dinmeden arkadaşların yanına geldi, gülümsedi. Dokuz candan sekizi gitti. Tek canla oynayacağım artık Counter Strike'ı diye şaka yaptı. Bu çatışma sebebiyle hazırlanan yara beratı gazilik listesinde adını görünce hemen koştu komutanlarına. Asla kabul edemem. Birkaç serik için nasıl bakarım gazilerimizin suratına dedi. İzin hakkını dahi kullanmadı. Birkaç gün içerisinde Cizre temizlendi. Sur'a geçtiler bu sefer. Tarihi sur, dar sokakları, iç içe geçmiş yapıları ve terör örgütünün evden eve hazırlamış olduğu bağlantılar nedeniyle operasyon yapılması çok zor bir meskun mahal bölgesiydi. Altı katlı bir binada iki tane keskin nişancı terörist birçok güvenlik görevlimizi şehit etmişti.
Enes ve timinin görevi bölgeye hakim bu köşe başı binayı ele geçirmekti. Binaya tank atışı yapıldı. Teröristler öldürüldü. Fakat bina ağır hasar almıştı. Bina ile bağlantılı sokağın kontrol alınması, altına alınması için binaya mutlaka girilmesi gerekiyordu. Enes ve timi binaya arkadan açtıkları delikten girdiler. Timin binaya girdiğini gören çapraz binadaki teröristler süratle binaya roket atışı yaptılar. Atılan roket binanın kolonlarından birine denk geldi. Tank atışıyla ayakta kalmaya mecali kalmayan bina büyük bir çatırtı ile askerlerimizin üzerine çöktü. dokuz bordo bereli askerimiz kendi imkanlarıyla beton bloklar arasından kurtuldular. İki askerimiz olay anında şehit düştüler. Sol kolu beton bloklar arasında sıkışan Enes Üsteğmen ağır yaralıydı fakat yaşıyordu. Ne sağ kurtulanlar ne de üst, Enes Üsteğmen binadan çıkabildi. Çünkü yıkılan bina teröristlerce yoğun ateş altında tutuluyordu. Yağmur gibi kurşun, zaman zaman roket atılıyordu enkaza. Güvenlik güçlerimiz girişimde bulundu. Olmadı. AFAD ekipleri canları pahasına atıldılar. Onların da yaklaşması mümkün olmadı binaya. Hava karardı, güvenlik güçleri bir daha denediler. Yine mümkün olmadı. Çünkü normalde düzenli ordularda bulunması gereken gece görüş dürbünleri de sahipler teröristler. Zifiri karanlıkta dahi unsurlarımıza gayet net atışlar yapabiliyorlardı. Bu mücadele tam üç gün sürdü. Enes Üsteğmen'i alabilmek için dört şehit daha verdik o köşe başında. Nihayet mahalle temizlendi. Fakat maalesef Enes Üsteğmen için artık çok geçti. Enes'in vücudunun üzerindeki beton bloğun kaldırılması için vinç istendi. Fakat Sur'un dar ve labirent gibi sokaklarında dev vincin hareket etmesi de çok güçtü. Bir gecede vincin ulaşabilmesi için geçti. Bir bina, dört gün, yedi şehit, rakamlarla söylemesi ne kadar kolay değil mi? Enes Demir'in cenazesinin yıkanmasına dayısı ve devre arkadaşı bir bordo bereli de katıldı. Yıkadılar, abdest aldılar, aldırdılar Enes'e. Her zamanki gibi gülümsüyordu. Kuruladılar. Gözünden bir damla yaş geldi Enes'in. Bir daha kuruladılar, yine yaş geldi. Bir daha kuruladılar, yine. Devre arkadaşı daha fazla tutamadı kendini, sarsıla sarsıla ağlamaya başladı. İmam Üsteğmen'in omzuna elini koydu. Merak etme dedi. Gözü arkada kaldı sanma sakın. Cennetlik alametidir bu. İçin rahat olsun. Arkadaşınız size cennetin kapısını araladı. Devresi yüzünü, ellerini, ayaklarını öptü Enes'in. Bekle beni kardeşim dedi. Kucakladılar, tabuta yerleştirdiler. Beraber şehit oldukları arkadaşları ile Cebeci şehitliğine defnedildi Enes.
iki bin yedi Kara Harp Okulu diplomasını alırken mezuniyet yılına şunları yazmıştı. Beni yetiştiren ve bu kutsal yuvaya yollayan biricik anneme, babama, mülakat sınavından önceki gece yüzüm yara olmasın diye gece başında sinek avlayan dedeme, her türlü desteğini benden esirgemeyen dayılarıma, kardeşime ve yeğenlerime sonsuz şükran ve minnet duygularımı belirtmek istiyorum. Sizler çölde bulduğum çiçeklersiniz ve bu çiçeklerin yaşaması için gerekirse kanımla sularım. Tüm şehitlerimizin tek tek tanınmaları, unutulmamaları dileklerimle aziz hatıraları önünde saygıyla eğilir, saygılarımı sunarım.
Bahsetme bugün sade dünün mucizesinden. İnsan utanır sonra yarın kendi sesinden. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Okulumuz öğrencilerinden Mehmet Özalkan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, sevgili öğretmenlerim ve değerli arkadaşlarım. Sözlerime başlamadan önce geçirdiğim bu zor süreçte yanımda olduğunuz ve bana destek çıktığınız için size teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Ben Afrin'e yönelik yapılan Zeytin Dalı Harekatı'nın ilk şehidi olan Musa Özalkan'ın kardeşi Mehmet Özalkan. Musa abim Kara Harekatı'nın ikinci günü yirmi iki Ocak iki bin on sekizde teröristlerle girilen çatışma sonucu şehit düştü. Şehadet şerbetini içmeden hatta daha Afrin operasyonundan bir gün önce görüşmüştüm. Ankara'ya gelişinden ailecek hiçbirimizin haberi yoktu. Yani sürpriz yapmıştı bize. Abimin geldiğine hem şaşırmış hem de sevinmiştim. Çünkü daha önce sürpriz bir şekilde hiç gelmemişti. Abimle konuşup vakit geçirdiğimde abimin üzerinde eski hal ve tavırlarından hiçbirinin olmadığını fark ettim. Sanki hissetmişti şehadet şerbetini içeceğini. Gelişi aniden olduğu gibi gidişi de aniden oldu. Geldiği günün akşamı tekrar birliğine çağrıldı. Ben şaşırmıştım hemen gidişine. Çünkü ilk kez izine geldiği günün akşamı geri dönüyordu. Gittiği günün ertesi günü televizyondan öğrendim ki Zeytin Dalı Harekatı başlamış. Abim neden gittiğinde o zaman anlamıştım. Abimin katıldığı ilk harekat değildi Zeytin Dalı Harekatı. Daha önce Kuzey Irak'ta, Gabar'da, Cudi'de, Beytüşşebap'ta nice operasyonlara katılmıştı. Bu nedenle abimden yana bir endişem yoktu. Ama ecel gelince kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Abimin eceli de gelmişti, tıpkı bir gün bize geleceği gibi. Kara Harekat'ın ikinci günü şehit düşmüş ve istediği şehitlik makamına ulaşmıştı. Dolu dolu geçirdiği otuz yılı vatanı için canını vererek makamların en güzeline ulaşarak bitirmişti. Hayattayken mazlum gördüklerine sahip çıkar, ne ihtiyaçları varsa hepsini gidermeye çalışırdı. Hatta çoğu zaman bana bir şey yapmaz, savaş bölgesindeki çocuklara yardım ederdi.
Şehit olmadan önce bıraktığı vasiyette bile küçük kızı Ayşe'yi, beni, ailemizi düşünmemiş, Irak'ın Telafer bölgesindeki Türkmen bayralarını düşünmüştü. Abimle geçirdiğim bunca yılda bile, bunca yılda ben bile tam tanıyamamışım nasıl koca yürekli, gönlü büyük adam olduğunu. Sözlerime son verirken tekrar tekrar üzerine basıp belirtmek istediğim bir nokta var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni seksen bir vilayet ve yedi yüz seksen iki bin kilometre kareden ibaret sananlar, gönül coğrafyası kavramını idrak edememiştir. Türk milletinin evlatları olarak Allah'ın adaletini yeryüzüne hakim kılmak için çıktığımız bu yol, daha önce Yemen'de, Galiçya'da, Çanakkale'de ve Kafkasya'da çıktığımız yoldan başka bir yol değildir. Bugün de aynı ruh ve şerefle Afrin'de bu kutlu yol için canımızdan, anamızdan ve evlatlarımızdan vazgeçebiliyorsak, muradımızın kızıl elma olduğunu yedi cihana göstermek içindir. Türk milletinin bir ferdi olarak gerektiğinde bu kutlu yolda görev istediğimi ve şehadet şerbetini içmeye talip olduğumu belirtmek istiyorum. Bir Musa gittiyse bin Musa'nın geleceğinde açıkça söylüyorum. Biliyorum ve inanıyorum ki vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere Turan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Neden ağlıyorsun Çanakkale? Gölgende mi saklandı düşman? Yoksa mavi denizine mi sızdı gemiler? Neden ağlıyorsun Çanakkale? Biliyorum dönmedi Mehmetler. Yoksa yamacında mı vuruldu bu şanlı şehitler? Tarihler seni yazdı Çanakkale. Yağmur gibi yağarken üstüne mermiler.
Okulumuz öğrencilerinden Özge Özcan'ı Şehit Geliyor adlı şiiri okuması için sahneye davet ediyorum.
Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cennet âlâ lütfeyledi hak. Kat kat yarıl, yol ver, şehit geliyor. Unutma söyle, yas bağlamasın, ıslanmasın koçum, gök ağlamasın. Kuşların, kuşların ötüşüp can dağlamasın. Goncanı aşkla der, şehit geliyor. Nur inmiş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbirine ardınca ikram sayılmaz. Levedinde şerbet var, şehit geliyor.
Alnına şehadet damgası basmış, boynuna şefaat mührü asmış. Böyle gelen yiğit has oğlu hasmış, yollarına gül ser, şehit geliyor. Süreyya selamın versin şahana, Firdevs kapılarını açsın olağana. Sığamaz aslanım yedi cihana, yeryüzü ona dar, şehit geliyor. Sırtında delinmiş kanlı parkası, çıkarıp giyecek atlas hırkası. Melekler kolunda teşrif hırkası, huzura bekler ber, huzura bekler ber, şehit geliyor.
Muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir karış toprak uğruna. Kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki, lakin geçilmez Çanakkale Boğazı.
Şimdi sizleri okulumuz dokuz A sınıfı öğrencilerinin hazırlamış oldukları söz korosunu dinlemeye, ardından video gösterimini izlemeye davet ediyorum.
Ya istiklal ya ölüm parolasıyla çıktık yola. Gözümüzü kırpmadık, vermedik asla mola.
Tüfeğe koyacak mermimiz yokken bile boyun eğmedik, eğmeyeceğiz kadere.
Yıldırım olduk, yağdık düşman mevzilerine. Teslim etmedik canım toprakları düşman eline.
Biz varken düşer mi bu sancak? Düşmez dedi asker. Kan akacak.
Aktı kan, hem de köpük köpük, sel gibi. Estik düşman üstüne, yıktık evini yer gibi.
Sen üzülme anam bacım, eğme boynunu, bozduk kahpe düşmanın yalan oyununu.
Vatan sağ olsun, bu uğurda akan kan sağ olsun. Gam etme yüreğine anam, can sağ olsun.
Bir yanda Yemen, bir yanda Tuna, bir yanda Akdeniz, bir yanda Karadeniz, bir yanda Çanakkale. Bir yanda ben, bir yanda Sunam.
Bir ayağım Balkanlarda kaldı, bir kolum Trablusgarp'ta. Arap çöllerinde gördüm kalleşliği, Çanakkale dedim son gücümle.
Savaşın başladığı duyulduğunda her yer bayraklarla donatıldı. Geceler aynı geceydi ama anaların uykusuna yine hasret, yine ıstırap karıştı.